Çocuklar acıktınız mı?
Evet anneciğim, çok acıktık çok.
Evet, evet.
Dolapta hiçbir şey kalmamış. Çocuklara sebze çorbası yapmak için manava gideyim.
Gel vatandaş gel. İstediğin meyve burada vatandaş gel. İstediğin meyve, istediğin sebze. Gel vatandaş gel.
Şurada bir manav var. Oraya sebze almak için gideyim. Merhaba.
Merhaba.
Ben bir tane biber, bir tane havuç,
Bir dakika. Koyamadım.
bir tane mısır, bir tane de patlıcan almak istiyorum. Anne.
Anne biz çilek de istiyoruz. Evet, evet.
Tamam çocuklar. Ben bir tane de çilek alabilir miyim acaba?
Tabii ki de. Bak al ya. Hadi bak çocuklar sevinir. Hadi hadi hadi. Hadi bak benim hatırımı al. Hadi. Hadi.
Tamam o zaman muzu da ver. Borcum ne kadar?
20 TL.
Buyurun, üstü kalsın.
Teşekkürler.
Şunları da bir boşaltayım. Tamam, hepsini boşalttım. Tamam, şimdi bunları doğramak kaldı. İlk önce mısırdan başlayalım. Tamam, mısırımı doğradım. Patlıcan. Sebzelerimi doğradım. Şimdi geriye çorba yapmak kaldı. İlk önce bu biberimi koyayım. Bunu da alıp koyalım. Tamam. Şimdi sıra patlıcanlarımda. Hop. Patlıcanımı da attım. <laughs> Hop. Bunu da koyayım. Şimdi sıra mısırlarda. Tamam. Şimdi buradaki mısırımı alayım. Hop. Bunu da attık. Şimdi geriye sadece havucumuz kaldı. Sıra şimdi havucumda. Hop. Tamam. Bu havucumu da alayım.
Tamam. Ay elimden kayıyor. Tamam, havucumu da alayım şöyle. Tamam, bu havucumu da alıp koydum. Şimdi suyumu koyacağım. Suyumu da dökeyim. Çorbamız oldu. Hadi çorbalarımızı yiyelim. Oh doyduk be. Çok teşekkür ederiz anneciğim. Ellerine sağlık.